Sosyal medyaya yazdığınızda masum görünen yorum var ya, işte onun sizi bir anda mahkeme koridorlarına taşıyabileceğini hiç aklınıza getirdiniz mi? Gelin bugün Konya'da yaşanan çok gerçek bir hikayeye bakalım. Ahmet ve Mehmet'in hikayesine. Basit bir trafik tartışmasıyla başlayan ama sonu ceza kanununa dayanan bir olay bu. Bakalım o klavyenin başında rahatça sarf edilen sözler gerçek hayatta başımıza ne işler açabiliyor? Her şey nasıl başladı biliyor musunuz? Konya'da yerel bir haber sayfası yeni bir trafik düzenlemesiyle ilgili bir haber paylaşıyor. E tahmin edersiniz ki yorumlar bölümü anında alevleniyor. İşte tam bu karmaşanın ortasında hikayemizin kahramanları Ahmet ve Mehmet sahneye çıkıyor. Ahmet bu yeni düzenlemeye fena halde sinirlenmiş ve öfkesini hiç sakınmadan oldukça sert bir dille yorum olarak yazıyor. İşte bu yorum tartışmayı ateşleyen o ilk kıvılcım oluyor. Anlaşılan o ki Ahmet klavyenin arkasındayken kendini çok daha cesur ve evet pervasız hissediyor. Ahmet'in bu ateşli çıkışına karşı Mehmet ise bambaşka bir tavır sergiliyor. Gayet sakin, yapıcı bir üslupla cevap veriyor. Diyor ki belki bu düzenleme uzun vadede işe yarar, biraz sabırlı olalım. Amacı aslında belli, ortamı yumuşatmak, yapıcı bir tartışma yürütmek. Ama Ahmet için bu sakin cevap sanki kişisel bir saldırıymış gibi algılanıyor. İşte tam bu andan sonra olay basit bir fikir ayrılığı olmaktan çıkıyor ve yavaş yavaş bir suç eylemine doğru evriliyor. Ahmet'in öfkesi artık kontrolden tamamen çıkmış durumda ve herkese açık o platformda o son yorumları patlatıyor. Mehmet Efendi, sen tam bir karaktersizsin, ahlaksız herif ve seni mahvedeceğim. Bakın işte bu sözlerle birlikte tartışma eleştiri sınırını fersah fersah aşıyor. Ahmet'in yazdıkları artık masum bir yorum değil, Mehmet'in onuruna doğrudan bir saldırı ve daha da kötüsü can güvenliğine yönelik açık bir tehdit. İşte bu kelimeler sanal bir tartışmayı bir anda gerçek bir suç mahalline çeviren somut kanıtlara dönüşüyor. Peki bir yorum ne zaman masum bir eleştiridir, ne zaman suça dönüşür? İşte aradaki o ince çizgi tam olarak bu. Bakın bu trafik planı bence hatalı demek sizin ifade özgürlüğünüz. Ama sen karaktersiz, ahlaksız bir adamsın demek artık fikre değil, doğrudan kişinin kendisine yapılan bir saldırı ve bu da hakaret suçuna giriyor. Aynı şekilde seni bulup mahvedeceğim demek artık bir görüş belirtmek değil, kanunun çok ciddiye aldığı bir tehdittir. Hukuk tam da bu ayrımı yapıyor. Mehmet bu sanal saldırganlık karşısında sessiz kalmamayı seçiyor. Çok doğru bir hareketle Ahmet'in yazdığı bütün o yorumların ekran görüntülerini alıyor ve ertesi gün soluğu doğrudan Konya Cumhuriyet Savcılığında alıyor. Ahmet hakkında hem hakaret hem de tehdit suçlarından şikayetçi oluyor. Ve böylece konu sosyal medyanın sanal dünyasından çıkıp adliyenin soğuk koridorlarına taşınmış oluyor. Çok zaman geçmeden Ahmet'in kapısına polisten bir tebligat ulaşıyor. İfade vermek üzere savcılığa çağrılıyor. Ahmet tabii hem şaşkın hem de biraz korkmuş bir halde hemen bir avukata danışıyor. Peki Ahmet'in alt tarafı bir yorum diye küçümsediği bu olay hakkında Türk Ceza Kanunu ne diyor? Gelin bakalım.
Şimdi ilk suçlamaya bakalım, hakaret. Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesi bu konuyu düzenliyor. Peki ne diyor bu madde? Aslında çok basit. Eğer birinin onuruna, şerefine, saygınlığına hem de herkesin gözü önünde bir saldırıda bulunursanız bu bir suçtur diyor. E, Ahmet'in Mehmet'e söylediği karaktersiz, ahlaksız sözleri de tam olarak bu tanıma çok oturuyor, değil mi? Peki cezası ne? Bakın burası önemli. üç aydan iki yıla kadar hapis ya da para cezası. Yani öyle bir anlık sinirle söyledim deyip geçilecek bir şey kesinlikle değil. Gelelim ikinci suça, tehdit. Bu da kanunun yüz altıncı maddesinde yer alıyor. En basit haliyle bir başkasını veya bir yakınını sana zarar vereceğim diyerek korkutmak demek. Ahmet'in o seni bulacağım, seni mahvedeceğim sözleri var ya, işte onlar kanunun gözünde ben sana fiziksel olarak saldıracağım demekle eşdeğer. Bu suçun cezası da hiç az değil, genellikle altı aydan iki yıla kadar hapis. Ahmet'in avukatının yaptığı analiz de durumu daha net ortaya koyuyor zaten. Karaktersiz, ahlaksız demek açıkça hakaret suçunu oluşturuyor. Seni mahvedeceğim ifadesi ise kişinin can güvenliğine yönelik çok ciddi bir saldırı beyanı olduğu için tehdit suçuna giriyor. Yani Ahmet'in yazdığı o birkaç kelime hukuken çok net birer eylem olarak kabul ediliyor. Peki, şimdi ne olacak? Ahmet hapse mi girecek? Hemen değil. Çünkü neyse ki hukuk sistemimizde hakaret ve basit tehdit gibi suçlar için bir ara yol var. Uzlaştırma. Bu, taraflara dava açılmadan önce anlaşmaları için sunulan altın değerinde bir fırsat. Peki bu uzlaştırma süreci nasıl işliyor? Aslında oldukça basit. Birinci adım, savcılık dosyayı alıp tarafsız bir uzlaştırmacıya gönderiyor. İkinci adım, bu uzlaştırmacı hem Ahmet'le hem de Mehmet'le tek tek görüşüyor. Üçüncü ve en önemli adım, bir anlaşma zemini aranıyor. Yani her iki tarafın da tamam diyebileceği bir orta yol bulunmaya çalışılıyor. Ve son olarak dördüncü adım, yani sonuç. Eğer anlaşırlarsa harika, dosya kapanır, herkes yoluna devam eder. Ama anlaşamazlarsa işte o zaman mahkeme süreci kaçınılmaz hale gelir. Peki nasıl bir anlaşma olabilir? Mesela Ahmet'in Mehmet'ten gerçekten samimi bir şekilde özür dilemesi bir seçenek. Ya da Mehmet'in yaşadığı manevi sıkıntıya karşılık bir miktar tazminat ödemesi veyahut bir hayır kurumuna bağış yapması gibi seçenekler masaya yatırılabilir. Buradaki en kritik nokta şu. Eğer taraflardan biri uzlaşmayı reddederse o zaman savcılığın ceza davası açmaktan başka çaresi kalmaz ve yargılama başlar. Bu ne demek? Ahmet'in adli siciline işlenebilecek bir ceza alması demek. İşte uzlaşma bu süreci tamamen ortadan kaldıran çok önemli bir kapı. Geldik hikayemizin sonuna. Bakalım Ahmet'in o bir anlık öfkesi ona tam olarak neye mal oldu ve bu hukuki süreçten nasıl bir sonuçla çıktı? Ahmet, avukatının da tavsiyesiyle uzlaştırma görüşmesine katılıyor. Uzlaştırmacı aracılığıyla Mehmet'ten gerçekten pişman olduğunu belirterek samimi bir şekilde özür diliyor ve makul bir miktar manevi tazminat ödemeyi teklif ediyor. Mehmet'in derdi zaten ceza aldırmak falan değil, sadece bir ders vermek. Ahmet'in bu samimi pişmanlığını görünce de teklifi kabul ediyor.
Ve işte sonuç. Bu tablo her şeyi tek başına özetliyor aslında. Uzlaşma sağlandığı için dosya yüzde yüz kapandı. Ne mahkeme yüzü görüldü ne de Ahmet'in siciline en ufak bir leke sürüldü. Bir anlık öfkeyle yazdığı birkaç cümlenin bedelini bu hukuki süreçle yüzleşerek belki de biraz acı bir şekilde öğrenmiş oldu. Ahmet'in yaşadığı bu olaydan çıkarmamız gereken dersler aslında çok net. Onur kırıcı, küçük düşürücü sözler hakaret suçu olabilir, korkutucu ifadeler tehdit suçunu oluşturabilir. Unutmayın, bu suçların takibi şikayete bağlıdır ve uzlaştırma genellikle davadan önceki en iyi çıkış yoludur. Ama hepsinden önemlisi şu, sanal dünyada yazdığınız her şeyin gerçek hayatta çok ciddi hukuki sonuçları olabilir. Eleştiri hakkıyla hakaret arasındaki o incecik çizgiyi lütfen unutmayın, öfkenizi kontrol edin ve klavyenin arkasındaki o sahte cesarete sığınmayın. Peki tüm bunları konuştuktan sonra sizin bir sonraki yorumunuz ne olacak?